Mümin kardeşlerim, bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biz Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretlerinin emir ve müsaadesiyle, yardımıyla bu şehrimize ve bu mekanımıza deniz getirdik. İlim denizi. Bakınız, ihtiyacı olanlar tatile çıktıkları zaman deniz kenarlarına koşarlar. Bunlar tatil yapıyorlar. Ruhlarımızın, bedenlerimizin, kalbimizin istirahat etmesi, rahata kavuşması için denizi getirdik buraya. O ne denizi? İlim denizi. İlim deryası. Deryayı buraya getirdik. Ve burada İslam Fakültesi, İslam Üniversitesi açılmıştır. Bu sene inşallah 3. senesi olacaktır. Sizlerden de bu müesseseye maddi manevi talebe bulma hususunda veyahut da gücünüzün yettiği kadar. Ben bunları söylerken maddi olarak cidden sıkılıyorum. Ama bu din, biz ne demişiz? Cenab-ı Allah'ındır. O yardım eder demişiz. Evet, eli kulağımıza atmışız, ensemize atmışız, yatmışız. Genel kanaatı budur. Halbuki bu dine biz ne kadar yardımcı olursak o kadar, evet, Rabbimiz de bize yardım edecektir. Şahsi işlerimizde olsun veya olmayan diğer işlerimizde olsun. Genel olarak işlerimize yardım edecektir. Bu Cenab-ı Allah'ın vaadidir. Yapıyorum, yardım edilmiyor. O zaman kendimizi kontrol etmemiz lazımdır. İhlasımızda mı bir şüphe var? Dualarımızda mı kabul edilmeyecek bir unsur var? Onları yeniden gözden geçirmenin zamanı. O bakımdan bu iman deryasını ayaklarınıza kadar getirdik. Yorulmayalım diye. Ama görüyorum ki bu deryaya rağbet az. Evet, her hayır işe olduğu gibi. İnşallah bu hususta sizlerden de gayret bekleyelim. Yani işi ucundan tutarsak yürümez. Dört elle sarılsak Allah'ın izniyle yürüyecektir. Ve bu yürüyecektir. Siz tutmasanız da, biz tutmasak da yürüyecektir. Sevgili Peygamberimize hicret esnasında Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri'nin emri odur. İlla tensuruhu fakat nasarahullah iz ahracehu'llezine keferu saniyesneyn iz huma fil gar iz zekulu li sahibihi la tahzen innallaha ma'ana. Bu ayetin manası nedir mümin kardeşim? Hikaye anlatmıyorum, olay anlatıyorum. Yaşanan olayı, sevgili Peygamberimiz hayatından en büyük bir kesiti size haber veriyorum. Siz ona ey Mekkeliler yardım etmezseniz Allah ona yardım eder. Hatırlayın o günü ki o çıktığı zaman iki kişiydiler ve O ikinin üçüncüsü Hazreti Allah'dı. Onlar mağaraya sığındıkları zaman Ebu Bekir hani kendi nefsinden dolayı değil, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den dolayı endişe ederken ona Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle diyordu. La tahzen innallaha ma'na. Mahzun olma dostum Ebu Bekir, mahzun olma, üzülme. Allah bizimle beraberdir. Müminler, o hitap o gün onaydı. Bugün o yolda olanlara da aynı şekilde hitap vardır. Haberiniz olsun.